Şimdi Akın, sana çok basit ama cevabı çok kolay olmayabilecek bir soru soracağım. Big data nedir? Ne zaman dataya big diyoruz? Bu tanımı yapan şey büyüklük, big nereden geliyor?
Big nereden geliyor? Tabii datayla bilgi yani enformasyon arasında zaten bir net bir tanım yok. Data scientistler diyor ki datayı diyor veya bilgiyi diyor data science'da kullanıyorsan data olur diyor. Yoksa enformasyondur diyor. İşte yok bilgisayar kullanıyorsan şöyle falan. Aslında epey içi boş tartışma benim kendi kanımca data scientist arkadaşlarla konuştuğumda da hani ha tamam bu yanlışmış deniyor. Big data daha çok datanın aşırı büyüklükteki verinin ve bir yapısı olmayan verinin toplanması ve bunun bir şekilde bir yapıya
Fonksiyonel hale getirilmesi.
tabii fonksiyon hale getir.
Bir de şey var yani mesela Wikipedia'daki de bir bilgi ama bir data olmayabilir. Orada bir big data da oluşabilir.
Tabii ki de, tabii ki.
Espri biraz kullanıcının hareketleri, kullanıcının düşünceleri, paylaşımları, insanınla ilişkili biraz.
Aynen. Aynen. Yani ben kendi açımdan datayı genelde şöyle tanımlıyorum. Eğer bir enformasyon <clears throat> bir amaç için kullanılıyorsa ve bu amaç işte bir iş, bir araştırma vesaire falansa ve bu dijital ortamda istatistiki olarak toplanıyorsa buna illa nümerik olmasına gerek yok. O zaman ben bunu data olarak tanımlıyorum.
Mesela benim Google'daki aramalarım biriktiği zaman ister istemez bir araç anlamında kullanılabiliyor ileride. İşte reklamlar için kullanılabiliyor ve benim için ürün, bana özgü üründe kullanılabiliyor.
Tabii. Evet. Ya data scientistler buna şöyle diyor. Eğer diyor datayı diyor yorumluyorsan enformasyon olur. Onun öteki türlü data olarak kalır. Bu çok yanlış.
Hı hı.
Çünkü eğer ben sana şu an diyorsam ki mesela ben bugün kafeye gittim bir kahve içtim. Bu bir datadır. Bilgisayara işlersin. Bu bir datadır. Ayberk bir tane kahve içti. Lavazza'nın bilançosunda bir tane kahve var. Lavazza neyse artık işte.
İtalyan anladık.
Ondan sonra ama ben bunu sana söylediğimde bir enformasyon. Bu ikisinin arasında hiçbir fark yok.
Yani veriyi birisiyle değiş tokuş yapmaya başladığımız zaman o bir iletişim aracı olduğu için.
Yo yo, yani ben datayı sana satarım.
Ha, okey.
Enformasyon satarım ama data olmuş. Yani aslında bir fark yok arasında. Ben şunu şöyle ayırıyorum. Yani data ben bu bilgiyi bir şey için kullanıyorum.
Hı.
Peki şu an sen bu konuda çalıştığın için ekonomide, özellikle ekonomik modellerde, toplumun yansımasında genel anlamda bu datanın ister veri olarak ister enformasyon olarak fark etmez, kullanılması nasıl oluyor? İnsanlar bunu nasıl algılıyor akademide özellikle?
Ya data zaten hep ekonomik çalışmalarda kullanılıyordu. İlk başlarda daha aggregate diyoruz. Yani daha böyle makro düzeyde, daha genel işte bir ülkenin büyüme oranı falan, işsizlik oranı vesaire.
İşsizlik oranı, enflasyon.
Bu bir süre sonra bu tür modellemeler, ampirik, ekonometrik modellemeler güvenilirliğini yitirdi. Neden? Çünkü çok genel. Yani mikro düzeyde hiçbir sana şey vermiyor, fikir veremiyor. Sonra mikro datalar kullanmaya başladı. Bunlar ne? İşte şirketler, şirketlerin dataları ve bireylerin dataları. Şimdi bu mikro datalar büyük bir düzeye ulaştığında big data oldu.
Bir de
Yani şimdi daha önce kaç ülke var? 180 ülkeden sen topluyorsun de ki 10 sene, 10 sene ne yapıyor? 120 ay, 120 çarpı 180 bu kadar da tam vardı senin.
bir Excel'e sığar yani.
Aynen. Ve bu yani bunun işlemesi çok kolay. Ama şimdi bir data topluyorsun şirketten. Bir şirketin kendi müşterilerinden milyonlarca yani bazen yüzlerce binlerce değişken oluyor. Milyonlar, yüz milyonlarca, bazen milyarlarca nümerik veri veriyor sana.
Bu arada geçen bir Robotların Yükselişi diye bir kitap okumuştum.
Evet,
Orada burada büyük şirketlerin özellikle işte Carrefour gibi ya da Amerika'daki tedarik zinciri şirketlerinin
evet,
Walmart.
Walmart gibi dataların büyüklüğünü kıyaslıyor. Hani neredeyse Google'dan daha büyük datalara sahip çünkü her küçük hareket kaydedildiği için orada müthiş bir veri birikiyor.
tabii. Evet,
Peki bu veriyi bu adamlar nasıl kullanacaklar? Kendi süreçlerini optimize edebilmek için. Bu arada o kitap güzel bir kitap.
evet,
Hani tavsiye ederim ama bu aslında şey kısmı da var. Yani dijitalleşmenin getirdiği bir kolaylık da oldu. Önceden bunların hepsi kağıtlara kaydedilirken işlenmesi çok zordu.
tabii,
Şimdi çok rahat takip edilebiliyor, filtrelenebiliyor, üzerinde analizler yapılabiliyor.
tabii.
Bunun da etkisi oldu.
Burada benim en çok canımı sıkan açıkçası konulardan biri şu. Ben normalde hiç internetten bir alışveriş yapmıyordum. Geçen sene denedim. Ve bir süre sonra şunu fark ettim. Ben daha önce istemediğim, düşünmediğim, almak aklımın ucundan bile geçmeyen şeyi ben satın almaya başladım. Yani çünkü görünebilir kılıyor ve bir şekilde kolay yani ona erişmek.
Bir de yani senin bilgilerini kullanarak ister istemez senin belli bir davranış paternini çıkartıp sana ihtiyaç yarattırabiliyor.
Satıyor sana. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten Big Data'nın Triği de bu. Yani ben bu bilgiyi senden topluyorum ve bu en küçük mikro data oluyor senin hakkında.
Evet.
Ben bunu topladıkça senin hakkında bir karakter oluşturuyorum artık. Yani
Sanırım ekonomide de şey yani makrodan mikro mesela mikro ekonomi ya da davranış ekonomisiyle ilgili çok inanılmaz çalışmalar arttığını biliyorum.
tabii tabii.
Ama bunların en büyük sıkıntısı data eksikliğiydi.
Tabii şimdi davranışsal ekonomide mesela en son 2017'de işte Richard Thaler davranışsal ekonomide şey Nobel kazandı. Onun öncesinde kazananlar vardı ama bunların şeyleri, teorileri yani tipik ekonomik teoriler değildi. Ciddiye bile alınmıyordu bu insanlar.
Çünkü datası yok ve insanın modellenebilir bir şey olduğunu düşünüyor.
Datası yok, matematik kullanmıyor. Evet, matematik kullanmıyor. Yani hani teorik bir şey zaten yapamıyor. Ampirik de yapamıyor adam. Yani en iyi yapabildiği şey işte eksperimental şeyler, yani deneysel aynen laboratuvar deneyleri gibi şeyler oluşturuyorlar ama ekonomide bunlar dikkate alınan şeyler değildi.
Gözleme dayalı şekilde mi?
Hı hı.
Artık şimdi işte Amazon bir data topluyor. Sen mümkün değil bunu göz ardı etme. Mümkün değil. Çünkü adam yani bir kişi hakkında mikro düzeyde o kadar çok bilgisi var ki artık. Bunu nasıl kullanacağını bile o bile bilmiyor yani. Hani onlar bile anlamıyor.
Zaten bütün bu data bilimcilerini almalarının en büyük sebebi bunu alın da bu buradan bir küme çıkartın da biz bir işimize kullanalım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen bir anlamlı bir küme çıkartalım. Bunu kendi işte iş stratejilerimizde bir şekilde kullanalım. Yani mesele bu. Dediğim gibi çünkü artık mikro düzeyde değilse bir ekonomik çalışma para etmiyor.
Peki hiç iyi niyetli şekilde bu datanın toplandığı olmuyor mu? Hep mi tükettirmeye yönelik ya? Hiç iyi bir katkısı yok mu bizim hayatımıza bunun?
Yok. Var var var. Hatta senin alanınla ilgili var. Mesela ama şöyle yani bu data eğer özel yani şahsi alanda kalınca problem. Ama bir şekilde merkezileştirilip bu data paylaşılabilir bir şey olmaya başladığında sorun çözülüyor. Nasıl çözülüyor? Mesela hastane düşünün. İşte kanser tanımlamaları artık machine learning algoritmalarıyla daha kolay yapılıyor ve çok iyi yapılıyor. E şimdi adam topluyor milyon, milyarlarca datayı. Senin işte pankreas kanseri mesela bildiğim kadarıyla en zor tanımlanabilen, görülebilen kanser.
Çok agresif bir kanser, evet.
Evet. Ve arkada
Benlerle ilgili vardı cilt kanserleri.
Evet, melanoma çok bu ara popüler, onu görüyorum. Çünkü normal gözle baktığında tanıyamayacağın bir şeyi bu
aynen öyle.
Galiba Stanford Üniversitesi yeni bir makale yayınlamıştı onunla ilgili.
data görselleştirme mi?
Bir algoritma geliştirdiler.
İşte
Fotoğrafa bakarak kanser olma riskini çıkartıyor.
aynen öyle. Şimdi bu fotoğraflar bütün hastaneler tarafından paylaşılır ve kullanılırsa Ne ala yani.
Benim ismimden bağımsız sadece veri olarak.
Tabii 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 tabii.
Yani bu fotoğraf kanser oldu süreçleri bu gibi.
Hı hı. Tabii tabii.
Tabii aynen.
Ya da risk hesaplamaları sanırım yapılabilir diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen o tarz şeyler olur. O zaman güzel. Herkes hayat güzel. Herkes yani bunu kullanabiliyorsa ama yok işte bir tane hastanede bu datalar var. Bir tane hastane mis gibi tanım yapıyor. O zaman herkes oraya gitmek istiyor. Bu da diyor ki ben o zaman fiyatını arttırayım benim hizmetimi.
Evet.
Çünkü en iyisini ben yapıyorum. Herkes o fiyatı arttırdı mı adil mi? Değil. Yani etik değil en azından.
Geçen gün burada onunla ilgili bir eğitim vardı. Bence yapay zeka ve Big Data'nın en büyük boşluğu hem yasal düzenlemelerin henüz oturmamış olması hem de bir ahlak yapısının olmaması.
Evet. Aynen öyle.
Yani bu çok güzel bir araç.
Aynen.
Mesela enerji verimliliği, küresel ısınma, işte sağlık sektörü, eğitim sektörü gibi alanlarda çok daha mikro düzeyde makro çözümler getirebilirsin.
Tabii. Tabii. Evet.
Mesela sulama probleminin en verimli şekilde yapılması su harcamalarını çok azaltacaktır.
Tabii.
Ya da işte bu uydu görüntülerine dayanarak hangi bölgelerde tarım yatırımının yapılması, hangi ürünü mısır mı yapılacak yoksa onun yerine ne bileyim işte soya mı yapılacağını yatırımının yapılması pek çok açıdan masrafı, verimsizliği engelleyecektir.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ama sen bütün bu veriyi alıp ben bu insana ne kadar daha çok tükettiririm üzerine odaklandığın zaman üretim olmadan, toplumsal katkı olmadan olduğu zaman büyük bir ahlaki sorumluluk çıkıyor.
Tabii. Tabii.
Üstelik şey de oluyor bu negatif anlamda toplumsal eşitsizliği de tekrar geri bildiren bir sistem geliştiriyor.
Tabii. Tabii yani bu en büyük problemlerden biri. Yani etik konular çünkü işletme alanında ya benim işte lisansımı ben ilk okula başladığımda işte bir işletme neden kurulur? Çünkü kar üretmek ister. Yani ilk yani profit maximizer. Biz ekonomide de aynı şey yapıyoruz. Profit'ten başka hiçbir şey yok.
Şeyde bile mikroekonomi modellerinde bile çoğu insan davranışının kendi profitini maksimize edecek şekilde olduğunu söyler.
Tabii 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 tabii.
Yani herkes çıkarcıdır, herkes kendi başına daha çok zengin, utility function diyorlar.
Aynen aynen öyle. Utility aynen.
Kimdi o adamın adı?
Aynen öyle. Yani bu bütün aynen.
Davranış ekonomi. Akerlof.
Yani utility maksimize edersin. Nedir utility? Me, yani aynen tabii ya biz bunları göz ardı edip modeller oluşturuyoruz.
Para mı? Mutluluk mu?
Çünkü başka hani alanın yok bir şey tanımlamak için. Yani mecburen bu tür şeyler kullanıyorsun ama ya dediğim gibi mesela bu sene şey okumuştum. Kötü senaryo bu. Ama ilginç düşünmek için mesela Google işte devasa datası var elinde. Bu buna ne sağlıyor? Daha önce ben şöyle düşünüyorum. Ya bu herif her şeyle ilgili datası varsa atıyorum senin mesela ben Google'ım senin sektöründe hiçbir alakam yok. Ama onunla ilgili bir datam var elinde. Bilgim var.
Ya param da varsa bu bilgiyi ben zaten çok kolay kâra çeviririm.
Evet.
Google'ın da yaptığı buydu. Sağlık sektörüne girdi mesela. Sağlık sigorta sektörüne girdi. Sonra buna engeller oldu falan bir tam hatırlamıyorum hikaye ama
Petrole girdiğini de biliyorum. BP ile Exxon'la çok ortaklıklar yapıyor Microsoft.
aynen yani hani bu kadar ya Amazon da öyle yani. Amazon'un opere ettiği çok fazla şirket var. Ve bunların her biri farklı farklı. Mesela Amazon'un şeyi var. AWS var. Machine Learning algoritmaları işte forecast yapıyor şirketler için.
Data.
Algoritma satıyor herif. Diyor al diyor bunu işte ne için istiyorsun bunun için. Okey al bununla forecast yap atıyorum bir restoransın 3 ay sonra senin ciron ne kadar olacak. Al bununla kullan. Yani bilgi datan varsa her yere girip çıkabiliyorsun.
Datanın paradan daha değerli olacağı konusunda öngörülere katılıyor musun?
Aslında
Zaten aslında paradan daha...
Şu anda daha değerli.
evet şu an daha değerli. Aynen. Ama bunu kullanabiliyorsan değerli oluyor. Yani şimdi zaten ekonomik ve yeni model çok yeni modeller bunlar. Ekonomide kullan. Yani data okey var. Ekonomik aktiviteden data üretiyorsun da hangi şirket bunun verimli kullanıyor? Şimdi kimisi kullan bir tane model vardı bununla ilgili. Diyor ki yani eğer şirket verimli kullanıyorsa o zaman büyüyüp sistemde yer bulabiliyor kendine. Hani çok küçük, hiç kar etmeyen bir şirket bile olsa sıfırdan başlayıp datayı verimli kullanabiliyorsa e,
Peki burada verimli kullanmak yine dediğimiz gibi bireye sattırmak mı oluyor?
yok verimli kullanmak şu yani bir datayı anlamlı kılıp onun için dediğin gibi bireye satılabilecek bir ürün ortaya çıkarmak.
Yani biraz aslında belki oradaki o şeyi değiştirmek çok daha faydalı hale getirebilir.
Hizmet veya
Hani dedik ya bireyin datasından çıkıp biraz daha kitlenin datası yapıp bir sorunu çözmek için kullanmak.
evet
Hani dedik ya tıp var. Tıpta hangi sıkıntı var? Kanser. Kanseri çözmek için hangi big datayı nasıl kullanabiliriz?
aynen öyle.
Yani biraz daha toplumsal anlamda belki ahlaki temelleri şeye odaklanmak.
Olması gereken bu evet.
Yani benim yaptığım bir proje herhangi bir sorunu çözüyor mu? Ya da eğlendirebilir insanları yoksa sorun mu yaratıyor uzun vadede?
Evet.
Yani işte geçen konuşmuştuk ya New York'taki polis teşkilatının yaptığı bazı uygulamalar işte ırkçılığı daha çok teşvik ediyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü daha teşvik ediyor değil mi? Eşitsizliği devam ettiriyor. Çünkü eğer sen belli sosyal sınıflardan ya da ırklardan geliyorsan suç işleme oranı yüksek olduğu için onun bir tevi seni yakalıyor mesela daha fazla.
Ön yargıya sebep oluyor.
Evet, ön yargı. Hani zaten bununla ilgili çok konuşuluyor.
Evet ama yani evet.
Bu tabii machine learning yani bu Big Data'dan biraz daha farklı bir konu ama
Ama yani şu da var yani şunu unutmamak gerekiyor. Big Data, Machine Learning ya da yapay zeka olmadan hiçbir anlamı yok.
tabii ki.
Hiçbir işe aynı şekilde yapay zeka da öyle. Big Data'nın yoksa yani ikisi bunların vazgeçilmez ikili yani.
Peki neden yani?
Çünkü yani yapay zeka zaten ya Beslemek gereken bir sistem.
Mümkün olduğu kadar data arttıkça, data mümkün olduğu kadar arttıkça tahmin oranı o kadar artıyor.
Tabii yani ama evet, yani machine learning algoritmaları ve hatta deep learning algoritmaları şöyle çalışıyor. Sen onu data ile besliyorsun, öğretiyorsun, öğretiyorsun, learning, öğretiyorsun ona ve bu sen öğrettikten sonra ona yeni data veriyorsun.
Öğretiyorsun.
Tamam mı? Bir training datası var. O ayrı. Training'de öğretiyorsun. Daha sonra testing aşaması var. Testing yeni data veriyorsun. Diyorsun ki 6 ay sonra, 1 sene sonra ne olacak? Bana bunu söyle. Bu yüzden o datanın büyüklüğü önemli.
Peki ekonomide şöyle baktığın zaman, özellikle ekonomi araştırmalarında, akademide bu konuyla ilgili nasıl bir yönelim var? Hani hangi konular daha çok dikkat çekiyor?
Ya şöyle, bu işte son bir 5-6 senedir işte data privacy ile ilgili modeller çıkmaya başladı. Daha sonra bu sene ve geçtiğimiz sene sonlarına doğru işte yani 2019-2018'in sonlarında data ekonomisinin büyüğü, yani hani normalde data ekonomisi diye bir şey yoktu hiç. Hiç düşünülmedi.
Hı hı. Data ekonomisi ne?
Data ekonomisi işte data, büyük data olduğunda ekonomi nasıl çalışır? Bunu
Mesela finans, borsa.
ya ama biz genelde
Senin izlediğin filmin adı neydi? Hani borsa, Big Data'yı kablo çekiyor.
Kablo çekiyorlar.
O kadar hızlı çekiyor ki o
Hummingbird Project diye bir filmdi.
yani finansa borsayı ne kadar manipüle edebileceğimiz Big
Bilmiyorum izlediniz mi?
ya şöyle, Big Data bir ekonomik çalışmalar çok yeni.
Data'nın kontrol altına alarak.
Finansta biraz daha geriye gidiyor. Ama şöyle, ekonomide de şöyle yeni değil. Enformasyon ekonomisi diye bir şey var. Orada buna benzer, yani bilgi, inovasyon veya bunlar ekonomiyi nasıl etki. Ama Big Data daha farklı yani dediğim gibi hani çünkü onu farklı kılan şu, yani inovasyon veya işte enformasyon ekonomisinde bir yapay zeka diye bir parametre yoktu. Ama şu an o var. Ve bu sana forecast yapmanı sağlıyor. İleriyi görmeni sağlıyor. Yani artık expectation da olmuyor bu. Çünkü bu yapay zekanın algoritmaları yani %90'ın üzerinde bir doğruluk payına sahip yani.
Ve işin ilginci özellikle deep learning muhabbetinde nasıl bunu bildiğini bilmiyoruz henüz.
Tabii yani şöyle ya, machine learning'de biliyorsun, deep learning'de tamamen black box.
Nasıl modellediğini. Evet.
Yani bilinmiyor. Ama bence hani yapay zeka zaten başlangıcında Biraz karanlık bir geçmişe sahip bir teknoloji. Neden? Bunun tabii işte Alan Turing'de falan başladığı şey yapılıyor, kabul ediliyor. Alan Turing zaten MI6'e çalışıyordu. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda zaten Almanlara karşı işte onların kripto sistemlerini çözmek için falan filan.
Onun bir filmi vardı değil mi?
Evet, filmi de var.
İsmi neydi bilmiyorum. Yok, Enigma değil. Hayatını anlattığı.
Evet.
Neyse yani Alan Turing film.
Yani ha o hani tamam diyebilirsin ki işte Nazilere karşı savaşmış, kötü değil falan.
Ama hep öyle olmamış mı?
Okey.
Yani biz bunu çok konuştuk. Kuantum bilgisayarları, atom bombası, bütün teknolojinin gelişimi, savaş ekonomisinin akademiyi desteklemesi sonucunda ortaya çıkmış.
Tabii tabii tabii. Evet. Tabii. Ama şöyle, yapay zeka biraz daha farklı. Çünkü yapay zeka ilk çalışmaları işte 50-60'larda falan. Ben şeyi merak ediyorum. Niye Kanada yapay zekada hani öncül ülke? Aslında Amerika değil, Kanada öncül ülke. Evet. Yani hem yani bu yapay zeka ile ilgili teorileri vesaire deep learning şeylerini hepsini çıkartan yer Kanada. Merak etmiştim niye? Çünkü yapay zeka sistemleri ilk askeri düzeyde kullanılıyor. Askeri alanda kullanılıyor. Ve bunu geliştiren bilim adamları işte bir kısmı İngiltere'den, bir kısmı Amerikalı. Bunlar bundan rahatsız oluyor ve Kanada'ya göç ediyorlar.
Hmm.
Yani kendi ürettikleri şeylerin militer düzeyde kullanıldığından rahatsız oldukları için oraya göç ediyorlar ve orada.
Geçen gün de onunla ilgili bir şey duymuştum. Google o harita bilgilerini askeri anlamda kullanmayacak diye belli bir sınırı vardı. 200 sene önce bunu kullanmaya başladı ve oradan ayrılan birçok mühendisi vardı.
Evet,
Yani hala ahlaki anlamda bazı dereceleri olan insanların varlığı aslında belki de bu tip teknolojileri iyi niyetli kullanmayı sağlıyor.
evet, evet, evet,
Son bir şey. Ekonomi açısından, ekonomi alanında özellikle biraz takip etmemizin iyi olacağı ekonomistler, bu konuyla ilgili kitaplar, filmler var mı? Yani ben açıkçası mesela Acemoğlu'dan bahsettin. Geçen çıkardığı yayından.
evet.
Onun gibi belki aklına gelen, Sinan sana kaynak teşkil eden içerikler.
Ya işte bu AI ve Big Data ile ilgili makaleler yeni yeni çıkmaya başladı ve datanın bu konuyla ilgili datanın kısıtlı olmasından dolayı aslında çok da yayın yok. Ama işte Economics of AI diye bir site var. Yeni kuruldu. Son 2 senede bu konuyla ilgili çıkan makaleleri koydular oraya. İşte
Economics of AI.
economicsofai.com olması gerekiyor.
Yani dediğim gibi çok yeni bu alan ve çok trend. Ama pek de hızlı gelişemiyor maalesef.
Çünkü o data akademiyle paylaşılmıyor.
Evet. Yani bütün makaleler hemen hemen zaten working paper. Daha yayınlanamıyor bile yani. Bununla ilgili hani yapay zeka ekonomik metodolojide kullanılmaya da çalışılıyor. Bununla ilgili çalışan mesela Susan Athey var. Onu çok tavsiye ederim. Çok konuşması var etrafta. O metodoloji geliştirmeye çalışıyor.
<laughs> Neydi ismi bir daha söyle.
Susan Athey, Stanford'dan bir kadın.
Hı hı.
Çok inanılmaz süper zeki bir hatun. Yani onun çalışmaları var. O metodoloji oluşturmaya çalışıyor. Biraz daha farklı. Machine learning'i nasıl kullanırız falan.
Hı hı.
Ama onun dışında çok yeni yani.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Akın.
Tamam.